Evet abi böyle şeylerde işte mesela işte makineler dünyayı ele mi geçirdi? İlk teslim olurum. Çünkü abi de,
Gidip Ömer evdeki böyle şey kahve makinesinin önünde ellerini
Yani
vallahi bak olurum.
kaldırıp bekliyor
Hemen
Ömer'in hep böyle
falan.
satarım.
ona teslim olunacak bir alan açıldığını düşünmesi ne kadar naif yani. Okşun arıyor ilk ben teslim. Buyurun abi.
Hemen abi vallahi. Bak hemen derim ki e, bak derim şurada derim insanlar var derim.
Zombiler mi? Hemen hızlı.
Hemen satarım. Di- diğer türlüsü stres. Ben o strese gelemiyorum. Mesela bir kriptoda baktım kaybediyorum. Diyorum ki bitti yani.
Okey.
Bir daha mesela o siteye hiç girmiyorum. Yani diyorum ki <laughs> burada param varmış benim.
Ben paramı kaybettim tamam hadi gideyim buradan falan diyor.
Evet abi bitti o iş yani. Hani.
Para kaybedildi.
O hayat ya o benden çıkacakmış. Ya da bir şey evde bir şey arıyorum bulamıyorum. Diyorum ki meğer böyle bir şey yokmuş hayatımda. Ben, benim, benim bulmama gerek yokmuş yani bir şey orada.
Hırslı bir insanım diyorsun yani. Hayatta tuttuğumu
<laughs> Hayatı
Abi, evet abi tuttum.
koparırım yani.
<laughs>
Bu
Aynen.
<laughs> Bu konuda hırslı bir insanım diyor.
konuda.
Ters evet bir de bu konuda yani. Hiç, orada bir oksimoron var yani.
<laughs> Bu konuda hırslıyımdır yani. Evet.
teslim olacağım ulan diye böyle bir, bir hırsı var
<laughs> Aynen.
Gerek yok abi.
ya.
Vallahi gerek yok ya. Zaman kaybı. Zaman kaybı öyle şeyler.
E, bu sana mesela ne sağladığını düşünüyorsun böyle olmanın?
Stressiz bir hayatım var.
Bir en azından yirmi sene
Var mı?
Var var.
sağlamıştır bence.
Var var.
Vallahi mı? Ben de düşünüyorum da <laughs> bu yüzden sordum ben de.
<laughs> Ben de gireceğim de var mı <laughs> boş alan?
Girin abi.
Vallahi güzel. Ben bunu benim
Ya bu zaten bu arada bildiğin bir sürü felsefenin kafası işte buradan.
Vallahi stressiz bir hayat.
Zen böyle, Stoa böyle, yani insan orada bir şey dediği zaman hani e, etraftan gelen değiştiremediğin faktörlerle alakalı teslimiyet İslam'da da var.
Var böyle.
ben geçen hafta rulet turnuvası sundum.
Ne?
Kıbrıs'ta bir otelde.
Sundun mu? Ne diyorsun ya?
Cihan'ın çok...
Hayatımda daha havalı bir sunuculuk görmedim ya. Rulet turnuvası sunucusu.
Peki rulet turnuvası şöyle mi
Rus ruleti.
Önce
sunuluyor?
Ya.
Instagram
Gene oraya.
Bunu sunsam ya.
bio'nu falan böyle değiştir.
Ee,
Evet patlamadı sıra bizde.
<laughs> Sıra, sıra Ömer'de.
Oğlum bunu sunsam ya yani hakikaten.
Şıks, şıks aynen.
Aa gitti.
Şş falan yapıyorsun herkese. Şşş.